Önceki yıllarda baktığımızda hiç yaşamadığımız bir Mayıs ayı yaşıyoruz. Ee, kuraklıktan korkarken, e, yağmur dualarına devamlı çıkarken bu arada da yağışların e, peş peşe gelmesi, bazı bölgelerimizde yağışların dolu yağışına dönmesi, havanın bir anda soğumasıyla birlikte doluya dönmesi, su baskınlarına, sel baskınlarına sebep olması, ekili alanlarda artık bundan sonra zarar oluşmaya başladı. Honaz bölgemizdeki kirazdaki zarar, kekik bölgemiz olan Gözler ve Uzunpınar taraflarındaki aşırı yağışın devam etmesiyle oluşan, toplanan suların kekik ekili alanlara bastırması ve suyun içinde kalması ve o kekiklerin çürümesine sebep olduğu. Merkez ovamıza düşünecek olursak, kırsallarımızdaki arpa hasadı gelmiş olmasına rağmen yağıştan dolayı hasadın yapılamaması arpada kayıpların oluşmasına başladı şu an. Oluşmasına sebep oluyor, kayıp oluşmasına. Pamuk ekili olan alanlarımızda pamukların mantari hastalıklara maruz kalması, kök çürüklüğü hastalığı ön plana çıkıp tekrardan bozup yeniden pamuk ekilişleri yapılmasına sebep olacak. Bunların hepsi de maliyetleri artıran ve ilerleyen dönemde de kaliteyi ve verimi düşürecek olan sebeplerle çiftçimiz karşı karşıya kaldı. Tarsim sigortası yaptırmış olan çiftçilerimizin bir nebze olsun tutulacak olan raporlarla karşılığı belki Tarsim'den olabilecek. Ama Tarsim'i olmayan üreticilerimizin özellikle e, dolu yağışından etkilenen, aşırı yağıştan su baskınları gibi olan etkilenmelerden dolayı Tarım İl İlçe Müdürlükleri tarafından tutanakla tutulacak raporların bir an önce e, Sayın Cumhurbaşkanlığımıza iletilerek bu üreticilerimizin zararlarının telafisi noktasında e, afet fonundan bu üreticilerimizin zararlarının telafi edilmesi, elinden tutulması bu zor dönemde çiftçimizin e, moral motivasyonunu yükseltecek, üretime devam etmesini sağlayacaktır.
Vatandaşın mazot alır.